Bu videoda Süper Lig'i turnuva modunda simüle etseydik hangi takım Süper Lig şampiyonu olurdu onu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. on altı takımlık bir turnuva düzenliyoruz. Yeni yükselen takımlar Ümraniyespor, İstanbulspor, Ankaragücü ve bir de Kasımpaşa'yı elemem gerekti arkadaşlar. on altı takımlık bir turnuva yapıyoruz. dört takımlı dört grubumuz olacak. dört büyüklerde seri başı olacaklar arkadaşlar. A grubunun seri başı Beşiktaş, B grubunun seri başı Fenerbahçe, C grubunun seri başı da Galatasaray, D grubu da Trabzonspor. Diğer takımlar için kura çekeceğiz. Bu arada kandırdım, Ankara Gücü'nü koymuşum, Kasımpaşa'yı koymadım. Yani Ankara Gücü'nü destekleyen daha fazla kişi vardır herhalde Kasımpaşa'dan. O yüzden Ankara Gücü kalsın. Şimdi kura sitemizi görüyorsunuz. Diğer geri kalan on iki takımı gruplara bölüştüreceğiz. dört gruba bölüştürüyoruz. Karagümrük, Konya, Hatayspor A grubunda Beşiktaş'la, Antep, Sivas, Antalya B grubunda Fenerbahçe ile, Ankara Gücü, Başakşehir, Kayseri C grubunda Galatasaray'la, Alanya, Giresun, Adana'da Trabzon'la D grubundalar. Burada da gruplarımızı oyunda da görebiliyoruz. A grubu, B grubu, C grubu ve D grubu zaten ekranlardaymış. Şimdi videodaki amacımız tek tek bütün maçları simüle ederek şampiyonu belirlemek olacak. Finale kalan iki takımın maçını yapay zeka yapay zekaya karşı oynayacak arkadaşlar. Şu an yorumlarda tahminde bulunabilirsiniz. Finali hangi iki takım oynar? Ben bir Galatasaray diyeceğim. Fenerbahçe derbi olur mu? Trabzon mu desem? Galatasaray Fenerbahçe derbisi diyeceğim. Kazanan da Fenerbahçe olacak. iki bir. Şimdi kızmadıysanız like butonuna basarsanız <laughs> sevinirim. FIFA yirmi ikinin son videolarından bir tanesi olabilir bu arkadaşlar. O yüzden FIFA yirmi ikiyi uğurlama amaçlı dokuz bin iki yüz yirmi iki beğeni gelirse süper olur. Konyaspor Beşiktaş maçıyla başlıyoruz simülasyonumuza. Ve Beşiktaş Cenk Tosun'un golüyle iki bir alıyor maçı. Hatayspor Karagümrük hemen peşine. Hatay Volkan Demirel eski takımını deviriyor. Şimdi Fenerbahçe Sivasspor maçı. Fenerbahçe iki bir alıyor. Goller Joao Pedro'dan gelmiş. Grubun diğer maçı da Antalyaspor Antep bir bir bitiyor. Sırada Galatasaray Başakşehir maçı var arkadaşlar. üç iki Galatasaray alıyor maçı. Mertens'in golü kazandırıyor. Icardi de ilk iki golü atmış. Icardi de harbiden dakika bir gol bir oldu ya. Grubun diğer maçında Kayserispor iki bir alıyor Ankara Gücü'ne karşı. Trabzonspor Giresunspor maçı. Karadeniz derbisi Trabzonspor'un alıyor. Adana Demirspor'da Alanyaspor'a karşı üç iki alıyor Adana Demir. Henry Onyekuru'nun golü. Ve yeniden en başa döndüğümüzde Beşiktaş Hatayspor. Beşiktaş deplasmanda ve üç iki Beşiktaş alıyor. Weghorst'un iki golüyle. Karagümrük Konyaspor maçı iki iki bitiyor. Son anda Kerim Frei berabere getirmiş. Antalyaspor Fenerbahçe sıfır sıfır.
Hemen ardından Antep Sivas iki bir Sivas alıyor. Kayserispor Galatasaray maç Galatasaray'a gidiyor. Grubun diğer maçı da üç iki Başakşehir'e gidiyor. Şimdi büyük mücadele Adana Demirspor Trabzonspor bir bir bitiyor. Onyekuru yine son anlarda atmış. Bir puanı almış Adana Demirspor için. Alanya Giresun'da son anda Alanya'nın olmuş. Ve şimdi Beşiktaş Karagümrük iki bir son anda Jetson'ın golüyle Beşiktaş almış maçı. üçte üç yaptı Beşiktaş. Konyaspor Hatayspor bir sıfır Bütici'nin golüyle Konya alıyor. beş yüz metreden çekmiş o şutu. Söylentiler öyle. Fenerbahçe Gaziantep maçı iki bir Antep'e gidiyor. Fenerbahçe bazda yiyor. Çikolatalı bazda.
Mesut, çikolatalı bazda sever misin?
Sivasspor Antalya iki sıfır Sivasspor'un oluyor. Galatasaray Ankara Gücü iki bir Galatasaray alıyor. Gomis girip atmış. Başakşehir'de Kayserispor'u iki sıfır deviriyor. Trabzonspor Alanyaspor iki sıfır Trabzon'un oluyor. Grubun diğer maçı Adana'nın oluyor iki bir. Konyaspor deplasmanında Beşiktaş iki bir alıyor. Geriden geri almış Beşiktaş. Şimdi Volkan Demirel deplasmana gidiyor Karagümrük'e. Ve bu kez Karagümrük Cagney'in golüyle yeniyor. Fenerbahçe'ye galibiyet lazım Sivas'ta. Ve iki iki bitiyor maç. yetmiş dörtte Batshuayi atıp da getirmiş o puanı. Çok kritik. Grubun diğer maçı da bir bir bitiyor. Endao doksanda atmış. Mehmet'i penaltı kaçırmış. Galatasaray Kayserispor'u iki bir yeniyor. Mertens Torreira. Başakşehir Ankaragücü bir bir bitiyor. Trabzonspor Adana Demirspor. Trabzon'da bu kez maç ve Trabzon iki bir alıyor geriden gelip. Diğer maçta da Alanya dört bir kazanıyor Giresunspor'a karşı. Hala namağlup giden Beşiktaş şimdi Karagümrük deplasmanında ve bu maçta Beşiktaş'a gidiyor. Cenk Tosun girip atmış iki bir. Hatayspor Konyaspor çok kritik mücadele. iki iki bitiyor. iki sıfırdan geri dönmüş Konya. Şimdi Fenerbahçe Antep deplasmanında bu sefer çikolatalı bazda yediriyor. Batshuayi ve Osayi Samuel. Grubun diğer maçı da Antalyaspor'a gidiyor iki bir. Sivas çok iyi gidiyordu. Antalya dur dedi. Başakşehir Galatasaray maçı üç bir Galatasaray'ın oluyor. Ankara Gücü de Kayseri'yi yeniyor bir sıfır. Trabzon Giresun, Trabzon güle oynaya. Az kaldı arkadaşlar. Alanya Adana. Adana son anda Belhanda'nın golüyle alıyor maçı. Beşiktaş Hatay. Beşiktaş rahat üç sıfır. on kişi kalmış bir de Beşiktaş. Josef kırmızı görmüş. Grubun diğer maçı da iki iki bitiyor. Konya Karagümrük. Fenerbahçe Antalya Spor ve Antalya iki sıfır Fenerbahçe'yi deviriyor. Sivasspor Gaziantep bir sıfır Gaziantep'e gidiyor maç. O grupta ne oldu hiç bilmiyorum. Ankara Gücü Galatasaray bir bir bitiyor. Başakşehir Kayseri de üç üç bitiyor. Vay be. Trabzon Alanya'yı üç bir yeniyor. Ve bu da son grup maçı galiba. Adana Demirspor rahat alıyor Giresun'u. Evet sayın seyirciler, Beşiktaş altıda altı yaptı grubunda. Konyaspor ikinci olmuş. Tüm takımlar da Beşiktaş harici on gol yemişler. Karagümrük üç, Hatay dört. B grubunda Fenerbahçe eleniyor. Antep averajla. Aa, Fenerbahçe demek ki her türlü elenmiş. Çünkü Sivasspor'un da averajı sıfır. Vay be. Galatasaray açık ara lider. Jesus hocamın taktiği demek ki FIFA'da tutmuyor. Başakşehir'le beraber çıkmış Galatasaray. Trabzon lider. Adana ikinci. Ve şimdi çeyrek final eşleşmeleri Beşiktaş, Antep, Galatasaray, Konya, Trabzon, Başakşehir, Antalya, Adana. Beşiktaş'ta Josef de Souza kırmızı kart cezalı, Salih Uçan oynayacak. Ve iki bir Beşiktaş'ın oluyor maç. Galatasaray, Konya bir bir bitiyor. Bunlar iki ayaklı. Trabzonspor Başakşehir iki bir. Oho, Mesut Özil atarak Başakşehir'e galibiyeti getiriyor. Yedekten girip atmış. Ve son maçta Antalya Adana bir bir bitiyor. Josef yine cezalı bu maçta da. Antep rövanş maçı Beşiktaş. Beşiktaş rahat geçiyor üç sıfır. Konya Galatasaray bir birin rövanşı. Oho, Konya'da Galatasaray'ı eliyor. Galatasaray'ın dokuz şutu var, iki golü var. Konya üç fırsatın üçünü de değerlendirmiş. Empoku iki golle Galatasaray'ı eliyor. Benim iki favorim elendi. Yoksa bizleri Beşiktaş Trabzon finali mi bekliyor? Bakalım. iki bir avantaj Başakşehir'de ve iki sıfır Trabzonspor deplasmanda iki golle, Maxi Gomez'in iki golüyle turu geçiyor. Son eşleşme Antalya dört bir Adana'yı geçiyor rahat. Vay be. Ve yarı final eşleşmeleri Beşiktaş, Konya, Trabzon, Antalya. Favorileriniz hala burada mı arkadaşlar? Beşiktaş dediyseniz tabi burada zaten. İlk maç Beşiktaş iki bir alıyor. Cenk Tosun, Ghezzal. Trabzon, Antalya bir bir bitiyor. Şimdi Konyaspor çevirebilecek mi? Finale gidebilecek mi? Yoksa Beşiktaş mı gidiyor? İlk finalistimiz Beşiktaş oluyor. İkinci maçta Beşiktaş'ın oluyor. Ghezzal iki gol atmış. Beşiktaş turnuva modunu çok seviyor ya. Antalya Trabzon rövanşı. Şimdi birbirinin üzerine Antalya'da Trabzon finale kalıyor. Ben Galatasaray Fenerbahçe olur dedim. Beşiktaş Trabzon oldu cidden. Beşiktaş Trabzon finali olur diyenleri tebrik ediyorum burada arkadaşlar. Güzel bir maç olsun istiyorum. Josef de Souza sonunda geri gelmiş Beşiktaş'ta. Trabzon'un tarafını göremiyorum ama gerçi şurada görebileceğiz. Aynen böyle. Yedekleri falan da görebiliyorsunuz. Hani yedeklerde en yüksek overall'ları koymaya özen gösterdim. Bütün oyuncular en yüksek overall'lı. İki tarafta aynı, okey. Tamam. Şimdi bilgisayar bilgisayara karşı oynayacak. Johan Cruyff Arena'da. Kim kazanır diyorsunuz? Beşiktaş alır mı yine ikinci finaline? Dört Yıldızlar turnuvasını izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz videodan sonra. Yoksa Trabzon mu alır? Oyna diyelim, geçelim görelim. Hollanda'da elveda FIFA yirmi iki turnuvamızın finalistleri Beşiktaş ve Trabzonspor ve tribünlerde gurbetçilerimiz destekliyorlar takımlarını. Burada sadece geçirmek için X'e basıyorum, basılı tutuyorum. Onun haricinde eller boş, görüyorsunuz. Takımlar birbirine karşı kendileri oynayacaklar. Umarım güzel bir maç bizleri bekler. Trabzon başladı maça. Trabzon yüklendi ilk anda. Bakasetas, Ersin kurtarıyor. Ersin burada çok iyi uzandı. Trabzonspor korneri Hamşik kısa oynadı. Edin Visca'ya. Edin Visca.
Edin Visca faul gözlüyor orada, topu da tuttu Edin Visca ceza sahası içinde ve Trezeguet. Ersin'in müdahalesi bu kez yetmedi. Simülasyon canavarı Trezeguet bir sıfır Trabzonspor'u öne geçiriyor arkadaşlar. İlk anda Josef'in müdahalesi yetmedi Edin Visca'ya. Edin Visca pasını bıraktı Trezeguet'e ve Trezeguet de güzel bir plaseyle bir sıfır takımını öne geçirdi yedinci dakikada. Şimdi Beşiktaş cevap verebilir mi? Raşit Ghezzal sağ çizgiden çok iyi sıyrıldı. Defans oyuncusu Larsen'den Raşid'in ortası, Victor Hugo kafayı vurdu. Biraz arkasında kaldı Weghorst'un top. Masuaku, Josef Souza, Redmond. Josef de Souza mı Souza mı ya? O hep kafamı karıştırıyor. Neyse. Jetson burada vuruş yaptı ama direkt yani Uğurcan'ın üzerine rahat bir top. Beşiktaş iyi pas yaptı. Dele Alli iyi sakladılar topu. Jetson şimdi Dele Alli'ye, Dele Alli'nin plasesi direkten içeriye. Yani bam bam Dele Alli nasıldı? Aha. Bunu çözdüm ya artık. Neyse bir bir. Dele Alli burada çok iyi tuttu o topu ceza sahası dışında. Acaba arkadaşlar oyun simüle ederken de hızlı simülasyonda bunları aynı oynarmış gibi hesaplıyor mu? Dele Alli hani sürekli gol atıyor ya simülasyonda. Burada orada topu kaybetmedi. Kendini iyi pozisyona soktu. Pası aldı, golü attı. Güzel gol. bir bir. Marek Hamšík. Marek arkadan müdahale. Çok sert müdahale ve hakem arka cebine gidiyor galiba. Oo, Josef'e kırmızı kart çıkıyor. Josef Souza kırmızı kart yirmi birinci dakika. Maçta yedi dakikada bir aksiyon oluyor arkadaşlar. Yalnız acaba kırmızı mıydı? Salih Uçan Redmond'un yerine giriyor. Hücum oyuncusu çıkıyor, defansif oyuncu alıyor Valerien Ismael. Evet, enteresan olaylar. Beşiktaş evet sol kanatsız oynayacak, görüyorsunuz. Beşiktaş solda göründüğü için Beşiktaş'ı görebiliyoruz. Şimdi Trabzonspor on kişi kalan rakibini burada bir golle cezalandırır mı? Bakasetas, Edin Visca, pas. Roman Saiss'tan çok kritik müdahale. Geçse goldü. Şimdi Dele Alli, Salih Uçan, Weghorst, Rachid Ghezzal, Gedson Fernandes. Ghezzal bu kırmızı kart maçı nasıl etkileyecek? Masuaku'nun önü bomboş otoban. O tarafı sadece Masuaku yönlendirecek Beşiktaş'ta. Masuaku getirdi, ortayı yaptı. Salih Uçan! on kişilik Beşiktaş golü buldu. Yeni girdi Salih. Golünü attı. Bu gol senin için Josef diyor. Yalnız Masuaku da ileri o sol tarafta tek başına süper çıktı o pas için. Beşiktaş iki bir önde. yirmi altıncı dakika. Bruno Peres şimdi Edin Visca'ya mı bırakıyor? Bakasetas, Edin Visca. Abi Trabzon'un paslara bak. Hamşik, Enis Bardi. Enis Bardi uşağım ne yapacaksın? Enis Bardi Bakasetas Ersin yakın direkte. Vay be. Bir o taraf geliyor, bir bu taraf geliyor. Şimdi Hamşik'in korneri, Bartra'nın kafası Ersin'de kalıyor. Delali. Şimdi Beşiktaş saldıracak. Raşit Ghezzal. Larsen saldı Raşit'i nedense. Valla alan veriyor Raşit Ghezzal'a Larsen. Çok acayip. Ghezzal, Jetson, Delali üç bir. Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra gaza geldi. Yalnız orada Jens Stryger Larsen ne yaptı? Taraftarlarına sarılıyor Delali. Burada ne kadar boşluk verdi Ghezzal'a, ben onu anlamadım. Ne yapmaya çalıştı? Hiç bilmiyorum. Az adamla da yakalanmamıştı Trabzonspor ve güzel paslar Delali dellendiriyor ikinci kez taraftarları. Engellenen şut Bakasetas, atak devam ediyor. Maxi Gomez dışarı vurdu. Top çok farklı gidiyor sandım ama üstten out'a. Beşiktaş tribünleri mutlu ilk yarıdaki skordan. on kişi kaldıktan sonra Beşiktaş iki gol buldu. dört şut Beşiktaş'tan, sekiz şut Trabzon'dan ama gol beklentileri Trabzon için daha düşük arkadaşlar. Topla oynama Trabzonspor yüzde altmış. İkinci yarıda nasıl hamleler gelir? Abdülkadir Ömür oyuna dahil edilir mi? Bakalım taktik değişir mi Trabzonspor'da? Göreceğiz. Salih Uçan, Hamşik yandan müdahale. Beşiktaş tribünü tepkili. Hocam kart nerede? Faul nerede? Ve şimdi Trabzonspor kontra atakta. Edin Visca içe döndü. Bakasetas fırsat bu fırsat. Maxi Gomez biraz yavaş kaldı. Bardi'den çok iyi bir hareket. Sola döndü, geri döndü Hamşik'e. Hamşik, o da rakibini geçti. Salih'i geçti. Şimdi Maxi Gomez. Hamşik, Gomez pas çok iyi. Enis Bardi ve üç iki. Bomboş kaldı Enis Bardi. Bambaşka bir simülasyon canavarı o da. Ve durumu üç iki yaptı. Şimdi burada kim Enis Bardi'yi boş bıraktı? Masuaku. Salih de izliyor her şeyi. Trabzon farkı bire indirdi. Enis Bardi kendisi tuttu topu. Enis Bardi İleri sürdü. Salih Uçan üzerinde anlaşmazsızlık, yine Larsen orada. Yani Trabzon taraftarı Larsen'e sövüyorken tam Larsen topu tekrar aldı takımı için. Sağda bir koşu Bruno Perez'den, bir boşluk ceza sahası içi. Bakasetas tekrar Perez'e. Masuaku üzerinde Perez döndü. Bakasetas ve Hamşik üç üç. Beşiktaş'ın defansındaki boşlukları affetmiyor ikinci yarıda Trabzonspor. Bordo Maviller duruma eşitliği getiriyor üç üç. Burada Perez bekledi. Bardi Hamşik'i bomboş buldu ve Hamşik'in düz vuruşu Ersin'i böyle avladı. altmış beşinci dakikada Trabzonspor durumu üç üç yaptı. Beşiktaş dördüncü golü ararken Trabzon iki gol buldu. Delali. Ondan Gedson Fernandes'e şimdi Weghorst. Pası Salih Uçan'a. Salih Uçan.
Rakibinden fena değil, sıyrıldı. Sırtı dönük vuruşunu yapıp korner kazandı. Enis Bardi bir gol bir asistle oynadı ikinci yarıda. Çok mantıksız bir değişiklik bence burada. Dorukhan Toköz giriyor, eski Beşiktaşlı. Trabzonspor üç birden geri geldi ikinci yarıda. Şimdi Trezeguet ile dördü arıyorlar. Dorukhan, Dorukhan baktı şöyle, bekledi. Dorukhan'da hala top. Dorukhan çalım attı. Bakasetas şut engellendi. Top Ersin'de. Çok kritik anlar Beşiktaş kalesinde. Wellington, Salih Uçan, soldan bindiren bir Masuaku görüyorum. Sol taraf Masuaku'nun önü sürekli bomboş. Çünkü Perez de ileri çıkıyor. Masuaku bu boşluktan faydalanıyor mu? Ghezzal'a orta, Ghezzal'ın vuruşu direkt Uğurcan'ın üzerine. Mutlak gol kaçtı Raşit Ghezzal'la. Wow. Sayıları çoğaltmaya çalışıyor Trabzonspor Beşiktaş tarafında. Hamşik opsiyon çoğalsın diye. Şimdi Edin Visca, opsiyonlar da cidden çoğaldı. Ersin! İnanılmaz bir kurtarış. Mutlak gol. Ersin engelledi. Maxi Gomez'in sert kafası, Ersin kurtardı, orada bir müdahale. Hakem avantaja bıraktı. Weghorst solda, Weghorst <laughs> Masuaku'yu bekliyor. Masuaku gariban <laughs> yoruldu. Solda yukarı ileri gide ileri geri yaparak. Delali bu arada Beşiktaş için şans ve bir kurtarış da Uğurcan'dan, top içeride kaldı. Artı bir verilmişti. Uzatmalar var. Ne maç oluyor be bu arada. Yani Ghezzal yine bir mutlak fırsatı değerlendiremedi. Süper Lig turnuvamızın finalinde inanılmaz bir maça tanıklık yapıyoruz. Trabzonspor'un gol beklentisi düşüktü. dört nokta ikiye yükseldi ikinci yarıda. Beşiktaş da gol beklentisini artırdı. Trabzonspor hala şut konusunda daha üstün. Beşiktaş daha fazla topla oynamış ikinci yarıda on kişiyle. doksan dakikanın sonunda sahanın en iyisi arkadaşlar Delali görünüyor. iki golle ikinci yarıda pek göremedik onu ama yedi nokta dokuz ile oynuyor. Marek Hamšík de Trabzonspor'da yedi nokta sekiz ile onların en iyisi ve uzatmalar başlıyor. Wout Weghorst çıkmış Beşiktaş'ta. Onun yerine Cenk Tosun girmiş arkadaşlar. Trabzon tarafında Gbamin'i gördüm. Hamšík'in yerine girmiş. Trabzon'un en iyi oyuncusu çıktı. Yerine Gbamin girdi. O da çok acayip. Neyse bakalım, suyumu içeyim ya, yoruldum. Gbamin'in pası Larsen'e. Larsen o Trabzonspor'un aradığı. Uuu, Maxi Gomez'in şutu o esnada dışarı gitti. Trabzonspor'un kahramanı olabilir mi diyecektim. Taraftarın aradığı kahraman olabilir mi? Berbat bir defanstan sonra. Şimdi ilk uzatma yarısına artı bir eklendi. Beşiktaş geri döndü ama hakem oynatıyor. Hakem oynatıyor. Rozier. Cenk Tosun tehlike olabilir. Cenk rakibini geçti. Cenk üstünde Bakasetas varmış. Orta Dorukhan ve Bakasetas.
Vallahi hakem devam etti orada. Enteresan, Trabzon tribünlerinden tepkiyi aldı. İlk uzatma yarısında gol yok. Acaba penaltılar mı bizleri bekliyor yoksa ikinci uzatma yarısında kazananı belirleyebilecek miyiz? Daha doğrusu kazanan belli olacak mı? Bizim belirlediğimiz bir şey yok çünkü burada. <laughs> Ben müdahale yapmıyorum. Masumum arkadaşlar. Yalnız Cenk'ten de Masuaku'ya çok iyi top. Stryger eline çarptı mı Vitor Hugo? Biraz ses geldi tribünden ama hakem devam dedi. Şimdi Salih Uçan'da top. Salih Uçan Masuaku'ya. Masuaku'nun pası Delali. Dışarı vurdu. Delali. Oo, Beşiktaş defa Trabzon defansında çok büyük hata. Şimdi bu hata gole. Golle sonuçlanmıyor. Gedson Fernandes'in şutunu Uğurcan çıkarıyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Orada defans birbiriyle paylaştı. O tarz durumlarda genelde sunmuyorum çünkü kaleci direkt ileri gönderiyor ama biraz geç tepki verdim arkadaşlar. Büyük tehlike, mutlak gol. Gedson Fernandes atamadı. Saiz uzaklaştırdı. Defansta en sağlamlardandı Saiz. İki taraftan da Delali, Ghezzal şimdi. Yani boğazım yoruldu. Penaltılara gidecek gibi. Penaltılara gitse güzel olur. Beşiktaş diğer maçını da penaltılarda almıştı Benfica'ya karşı hatırlarsanız. dört yıldızlı turnuvada ve maçta pek süre kalmadı gibi. Artı bir verildi Trabzon'da top. Penaltılar olmadan Trabzon bu maçı alır mı bu atakla? Ama hakem diyor geri döndünüz. Tribünlerden yine tepki. İlk uzatma yarısında da biraz geri dönülmüştü. Şimdi Delali Beşiktaş'ta ilk penaltı atan olacak, öyle hatırlıyorum. Gol beklentileri bol bir maç. üç üç normal süre, uzatmalar. Oo, Cenk Tosun'un penaltıları seksen beşmiş. Cenk Tosun diğer maçta oynamamıştı. Cenk Tosun başlayacak. Beşiktaş'ın penaltıcıları biraz daha iyi görünüyor. İlk penaltı Cenk Tosun'dan gol. Trabzon'un ilk penaltısı Edin Visca'dan, o da atıyor bir bir. Sıra şimdi Delali'de. Uğurcan kalesinde dikkatli. Delali çok iyi noktaya gönderdi. Uğurcan doğru bilse de. Şimdi Mahmut Trezeguet. Trabzon'un ilk golünü attı. Biraz panenkamsı bir vuruş. Ersin kurtarıyor. Raşit Ghezzal mutlak iki gol kaçırdı. Penaltıyı da kaçırdı. İnanılmaz. Maxi Gomez'in de birkaç sağlam kaçırışı vardı. Ama atıyor Maxi Gomez. Ersin'in iyi kurtardığı pozisyonları vardı. Salih Uçan geliyor. Uğurcan kurtarıyor. Avantaj Trabzonspor'da. Bakasetas o vuruyor. Direkten içeri giriyor. Ve bu penaltıyı Uğurcan kurtarırsa veya da Gedson Fernandes kaçırırsa şampiyon Trabzonspor olacak arkadaşlar. Gedson Fernandes geliyor, vuruyor dışarı. Trabzonspor turnuvamızın kazananı oluyor arkadaşlar. Süper Lig turnuva formatında oynansaydı şampiyon Trabzonspor olurdu. Cevabını bize bu video vermiş oldu arkadaşlar. Yalnız maç güzel maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Trabzonspor'un kupa törenini göremeyeceğiz. İlerlesin diye bastım da burada da aynı şey oluyormuş kariyer gibi. Neyse, sağ olun izlediğiniz için. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz buraya kadar izlediyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşçakalın.